That was so insane.
Bak bak şuna bakın.
Like, what? I'm just capturing that right now.
Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle? Gördünüz mü arkadaşlar Cartoon Cat'i? Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugünkü videomuzda uzun zamandır drone kamera görüntüsü izlemiyorduk ve bugün ise drone kameralarına yakalanan Huggy Wuggy ve Cartoon Cat görüntülerini izleyeceğiz. Gerçekten birbirinden tehlikeli, birbirinden korkunç görüntüler var. Ben bu videoyu izlemedim ama fragmanda gördüm bunların hepsini ve bu videolarda tamı tamına iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada B M F C ailesi yorumlara Huggy Wuggy veya Cartoon Cat yazan herkese kalp atacağım. O yüzden siz de mutlaka bunları yazın. Ben de sizlere kalpler atayım ve şimdi size bir şey söyleyeceğim. Fakat belki fark etmemişsinizdir veya fark etmişsinizdir. Fark edenler olabilir. Kanalımın profil resmini değiştirdim. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar yeni profil resmimiz? Beğendiniz mi bunu? Yorumlara da yazabilirsiniz bunun hakkında güzel düşüncelerinizi veya kötü düşüncelerinizi. Bence güzel oldu. Ben çok beğendim bunu. Neyse o zaman size beklemeden videomuza geçelim. Burada arkadaşlar Almanya'dan Ömer kardeşimize buradan selamlar gönderiyorum. Ömer'cim seni öpüyorum. Hadi başlayalım videomuza.
There's this really
Evet arkadaşlar şu anda videomuza başladık.
jester actually found Cartoon Cat at this haunted park a year ago.
Gördüğünüz gibi burada bir park var. Park bomboş görünüyor gerçekten de.
This park was
Ve kocaman büyük bir arazi var lan burada. Oğlum ne güzelmiş lan burası.
Huggy Wuggy.
Bakalım arkadaşlar, kameraları dikkatli bir şekilde izleyelim.
What I believe
Bu yabancı YouTuber kardeşimizin çektiği bir video arkadaşlar, bu drone kamerası.
I you guys actually got here
Biz de buna bir tepki veriyoruz. Şimdi arkadaşlar arabasıyla olay yerine doğru gidiyor. Galiba arabanın içinden izleyecek drone kameralarını. Aa, o ne lan?
and then I just see that. So like I'm just gonna go grab that.
Orada bir şey var, gördünüz mü arkadaşlar? Adam şimdi oraya doğru gidiyor.
Freaking
Oğlum o ne lan öyle? Mektup gibi bir şey galiba.
bushes, guys.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi mektuba bakacak galiba.
Over here, guys.
Ne yazıyor orada?
Open it up right now, guys, and it literally, what the hell is this?
Aa, orada V S bak, Cartoon Cat versus huggy wuggy var.
Yo, yo, I did not even expect this at all, guys.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Oha!
Oh my god, it literally me with picture right over here.
Sizce hangisi arkadaşlar? Cartoon Cat mi döver yoksa Huggy Wuggy mi? Şuna bakar mısınız?
Guys, Poppy Playtime, Huggy Wuggy here, guys.
Oha lan.
What the hell? I literally just came to the park and it gave me this
Bakalım arkadaşlar şimdi neler olacak.
on the out right now, so I'm gonna have to fly pretty high.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi drone kamerasını görüyorsunuz arkadaşlar.
But it literally says I can't fifty meters.
Kocaman büyük bir arazi var burada. Ve bu arazide Huggy Wuggy ve Cartoon Cat'i arayacak.
Like, what? Okay, guys, but the freaking park is over there, guys.
Bakalım bunların ikisini aynı anda mı görecek yoksa farklı farklı zamanlarda mı görecek?
I don't know if you guys can see it. There's people everywhere around the park because, like, we can catch like Huggy Wuggy, maybe like, whoa, there's a whole basketball court and stuff.
Kameraları dikkatli bir şekilde izleyin, tamam mı arkadaşlar? Herkes dikkatli bir şekilde izlesin. Oğlum orada birileri oturuyor. Ne yapıyorlar onlar orada? Tenis sahası falan var orada gördüğünüz gibi.
But look at all these trees, guys. Yes, it is October. It is fall time, guys. And if you guys aren't from Canada, you guys really be missing out, man.
Futbol sahası çok güzel lan. Abi yabancılar ne kadar güzel imkanları var ya. Bizim burada böyle futbol sahası bulamazsınız.
Fall time in Canada is so beautiful, guys.
Taştan o, e, kaleler falan yapıyoruz biz.
Like the trees change colors.
Öyle oynuyorduk.
Like, look at that. They're all red. Oh my god, guys. Yeah, but we're gonna get closer to the freaking park.
Evet, şimdi adam parkın içine doğru gidiyor arkadaşlar.
And this is gonna be crazy. Imagine we catch Huggy Wuggy and like the cartoon cat at the same time at this like abandoned park, guys.
Bak bak şuraya bakar mısınız? Oğlum kocaman lan. Orada evler falan var. Arkada göl gibi bir yer var, gördünüz mü?
Like, this park is known to catch Cartoon Cat.
Vay be.
This was a park he caught Cartoon Cat.
Şimdi parkın içine doğru gidiyor.
So, oh my god, it's gonna be crazy if we can catch Huggy Wuggy and freaking Cartoon Cat at the same time.
Ve hiçbir şey gözükmüyor. Şu anlık ortalık tertemiz.
Imagine they like start fighting or something.
Bak parkı dikkatli bir şekilde izliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oh my god, you guys gotta let me know in the comments. Keep your eyes out in the comments if you You guys can see any Huggy Wuggy or any freaking Cartoon Cat like that. Oh my god, yeah, we're actually just over the freaking park right now.
Oğlum sesler ürkütücü biraz. Parkta da kimse yok lan.
I'm not seeing anything just yet, guys. I'm literally not.
Bu, bu saatte niye kimse olmuyor lan parkta?
But we gotta go.
Bizim Türkiye'de tüm parklar dop dolu arkadaşlar.
We're gonna go everywhere, guys. We're literally gonna go everywhere. But damn.
Bomboş yer bulamazsınız.
Guys, there's a kid, guys, but he's at that park I just saw right over there, guys.
Evet şimdi parktan uzaklaştı. Futbol sahasına doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Ya, futbol sahasına da girmiyor.
And from here, guys.
Niye girmiyorsun oraya? Futbol sahasının yanından gidiyor.
Okay. Yo, maybe if I can, like, go near the forest areas.
Kocaman yemyeşil bir alan lan, ne kadar güzel ya.
Whoa, there's actually a bunch of houses over here. Whoa, you guys gotta keep your eyes on the lookout because, like, Huggy Wuggy is just such a overpowered character, guys.
Şimdi tarla gibi bir yerde gördüğünüz gibi.
I, I know a lot. I felt like I saw his tail.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi hala kameralara bakıyor.
I felt like he, like, ran away from me, and when he went through the door, I saw his tail or something.
Orada bir araba var bak arkada.
That's why I was saying, yo, I think I saw his tail at the garbage the other day at Toys R Us.
Gördünüz mü? Oğlum belki o arabanın içinden bile çıkabilirler yani. O yüzden her şeye dikkatli bakmak lazım arkadaşlar.
But if you guys want to go back to Toys R Us and spend the night at the toy store, literally a haunted factory toy store.
Yoksa gözümüzden kaçan bir şeyler olabilir. Değil mi?
Imagine a haunted toy store to myself at night, guys.
Şimdi parka tekrardan geliyor. Ulan bu parkta ne var böyle, sürekli parka gidiyorsun, parktan çıkıyorsun, parka gidiyorsun, parktan çıkıyorsun.
That'll be insane. But yeah, guys, the park is right over here, and I don't hear anything, but I see anything, guys.
Ama her zaman parka geliyorsun yani. Bu parkta var ya bir şeyler olacak gibi ama hayırlısı arkadaşlar.
Like, I'm literally right over it, guys. I'm literally right over the park. But actually, let's go on the other side.
Şuna bakar mısınız ya?
Let's go on the other side of the freaking park.
Bak futbol sahasına tekrardan girdi.
Let's see what's over here, 'cause, like, I've never been here in my life, guys.
Futbol sahası mükemmel gerçekten. Ulan Şükrü Saracoğlu stadından güzel.
All I see is a lot of trees, guys.
<laughs> Şükrü Saracoğlu eski eski adı Fenerbahçe'nin sahasının.
These trees are red. Oh my god, I'm not gonna lie, these trees are actually nice. Let me get close to them. Let me get close to these trees, guys. That's October for you guys. Look, look, that's freaking October for you.
Evet şimdi ağaçların arasından falan bakıyor ama hala bir şey yok.
Oh my god, I don't gotta lose focus on the trees right now, guys. I'm, what is that called again?
Bak bak orada belediye aracı var.
Freaking bolo No, man, I actually forgot.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kepçe gibi bir şey var.
But yo, what is this over here, guys?
Burası galiba paten pisti falan mı veya kaykay.
Yo, do they have a whole park over here?
Öyle bir şey galiba arkadaşlar burası.
Yo, whoa, that, that bird was about to hit me. I'm not gonna lie, a bird was about to hit me. But damn, guys, there's literally a skate park right over here.
Görüyor musunuz arkadaşlar, kendimi video verdim, nasıl dikkatli bir şekilde izliyorum.
Let me know in the comments, do you guys know how to skate? I tried to skate back when I was a little kid, and I'm not gonna lie, I broke my left arm, guys.
Skate parkta şu anda.
That was the arm my whole life.
E, tekrar parka mı gidiyorsun lan?
Like, my whole life, I only had one broken bone, and it was higher and higher.
Şu parktan bir uzaklaş artık bak. Oğlum korkmaya başladım ben nedense.
Let me know in the comments if you guys see anything.
Bak burada bir göl var. Ben böyle var ya durgun sulardan çok korkuyorum arkadaşlar.
Maybe water right over here. Maybe we'll like catch something at this water or something.
Göl, baraj gibi yerlerden falan. Baraj gerçi durgun su değil ama korkuyorum abi.
Actually, look, I'm gonna put my camera down and let me know if you guys see anything in the forest.
Kanaldan da korkuyorum.
Whoa.
Bak bak baya yakından izliyor ha şu anda. Şu an baya yakından görüyoruz arkadaşlar.
Finding some weird things in the freaking forest, guys. But yeah, the water is right over here.
Bak ben böyle durgun sulardan korkuyorum ya.
Even look at the water, guys.
Çok korkunç görünüyor.
If you guys can see any like crazy thing in the freaking water, let me know, guys.
Hep de aklımdan şey geçiyor. Ya onun içine düşersem ne olur falan.
We're literally a whole like empty field of forest area. Like, this is where you would find like any character, literally.
Nereye gitti lan böyle?
This is the spot you would find them, guys.
Parkı göremiyorum şu anda.
But let me know in the comments, you guys play soccer as well?
Futbol sahası burada.
I used to play soccer back in when I was elementary school.
Ne oluyor lan? Sesler çok korkunç ama.
And I'm not gonna lie, I used to love it. I thought I was gonna become a soccer player until like, mm, that didn't happen. <laughs> Became a YouTuber, you feel me? But no, guys,
Futbol sahasının üstünden gidiyor. Oğlum saha mükemmel gerçekten ya.
nobody just yet.
O sahada futbol oynamak çok güzel olurdu.
Catching another freaking field or something. But I'm actually just gonna Bring my drone near the basketball field or something. Like, guys, I hit, I hit a field by accident, bro.
Evet, futbol sahasından dışarı çıktı. Bak orada bir tane daha araba geçiyor. Yalnız şehir bomboş ha. Orada bir insanlar falan oturuyor.
There's literally a basketball court over here, guys, with a tennis court.
Onun haricinde kimse yok lan.
With a tennis court.
Çok garip gerçekten.
And there's people actually there. <laughs> I'm literally just gonna go near the net, guys.
Bu sahil, yok Siren nereden çıktı ya?
Those guys are gonna think I'm, I'm playing them or something.
Huggy Wuggy ve Cartoon Cat insanları korkutmuş mu acaba?
But damn, guys, here's actually the freaking basketball net.
Kimse evinden çıkmıyor değil mi arkadaşlar?
There's some freaking tennis courts right over there.
Olabilir bak.
There's some people right over there, guys. But yeah. But yeah, guys, it's actually crazy right now. It's crazy. I thought I was gonna see like Cartoon Cat or, or something like that right now.
Evet, şimdi parka doğru gidiyor tekrardan. Hızlı bir şekilde parka doğru gidiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
I haven't seen anything just yet. It's freaking weird, guys. Like,
Parkı yakından inceliyoruz.
like you guys see anything in these freaking parks right now?
Ve bakıyoruz ki hiçbir şey yok.
Maybe I should get lower. Maybe I should actually get lower. Let me actually just bring my drone lower.
Bak tekrardan iniyoruz parka doğru.
Just so like
Ve temiz görünüyor ya.
oh my god, guys. Okay, guys, I just brought my drone a little bit lower just so like I can see stuff.
Oğlum bir dakika var ya, sesler çok ürkütücü geldi.
Oh,
Bakın parkı dikkatli bir şekilde inceliyoruz arkadaşlar. Çünkü sesler çok ürkütücü gelmeye başladı.
that might be something like from him.
Bu sesi nerede görsem, nerede duysam tanırım.
That might be Whoa, whoa, okay, nah, nah. Yo, okay, guys, I was glitching. I thought that was something over there, like where the freaking swings are, but nah, I just knew that was it wasn't.
Ne oluyor lan? Adam bir şeylerden şüphelendi.
But guys, let me know in the comments, have you, do you guys actually play on that road, like I really remember that when I was like seven years old, six years old or something.
Sesler çok ürkütücü. Gerçekten çok ürkütücü. Oğlum bu sesler ne lan böyle?
Damn, that's so crazy how like they still have that, guys.
Kafayı yiyeceğim ha.
That's so crazy. Actually, Huggy Wuggy, like so empty, man.
Evet arkadaşlar, adam oradan ayrıldı ve şimdi kuş bakışı bir şekilde bayağı yüksek bir yerden bakıyor.
You guys play tennis? Let me know in the comments. I tried to play tennis and I wasn't really good at it.
Tenis kort, tenis kort yerine bakıyor bakın gördüğünüz gibi.
I'm gonna give it one more try, guys. I'm literally gonna give it one more try.
Her yere hızlı bir şekilde bakıyoruz şu anda.
Okay, guys, so I'm actually home right now, but I actually put the drone so low in the freaking park.
Aa, ne olmuş lan?
I want to show you guys what the hell I caught.
Arkadaşlar adam videoda rastlayamamış bunlara ve daha sonra montaj sırasında bir şeyler fark etmiş.
I didn't notice it while I was there at the literally, look what the hell I caught. This is the drone footage right here.
Videoyu montajlarken fark etmiş arkadaşlar bunları.
This is why I brought it low. Like, showed you guys this footage right here, but look what the hell I caught.
Bakalım neler fark etmiş. Şu an parktan görüntüler izliyoruz.
I didn't even notice it until now, guys. Like, look, you guys can see over here, guys.
Ulan biz gözümüzden mi kaçırdık lan? Hem adam kaçırmış gözünden hem de biz.
So I just I mean, I'm freaking just a view of the park, guys. Literally, just a view of the park.
Bak park, park olduğu kısmı gösteriyor şu anda.
But look right over here in the corner. No edits, no nothing. This is raw footage for you guys. Raw footage right over here, guys.
Evet.
This footage literally got me so like creeped out. I'm like, what the hell? How did I not even see that in real life, guys?
Adam şu an orada hiçbir şey görmediğini hatırlıyormuş arkadaşlar.
But look, right over here.
Aa, aa şuna bakın.
What the hell is that, guys?
Oha, Cartoon Cat'i gördünüz mü arkadaşlar?
Freaking Cartoon Cat. Let me replay that. Let me replay that, guys. Let me re-freaking play that, guys.
Oğlum o neydi lan öyle?
Literally, Cartoon Cat was
Adam montaj sırasında fark etmiş bunları. Bakın bakın. Bak bak.
like, look.
Kamerayı görür görmez kaçıyor.
You guys can look over here. Cartoon Cat was literally right over there behind the freaking big truck, you guys.
Videodayken biz de bunları fark edemedik. Adam montaj sırasında fark etmiş bunları arkadaşlar. Gördünüz mü?
That was so insane.
Bak bak şuna bakın.
Like, what? I'm just capturing that right now.
Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle?
But I freaking park, Huggy Wuggy slapped my drone, and that's why the you can tell the drone video just ends right away.
Gördünüz mü arkadaşlar Cartoon Cat'i? Çok çılgınca bir şeydi bu. Ve şimdi bir şeyler daha fark etmiş arkadaşlar adam.
Oh my god, guys, yo, yo, I freaking lost my drone right now, guys.
Hemen oraya doğru koşarak gidiyor.
It looks like freaking Huggy Wuggy just slapped it out in the middle of the park.
Oha! Oğlum yürek miydin lan sen?
Literally here, slap my drone.
Nereye gidiyorsun böyle?
Where the hell did he slap it, guys?
Oh my god, he was literally right over there, guys.
Adam şimdi parka doğru tekrardan gidiyor arkadaşlar.
We literally saw him right over there. It wasn't just Huggy Wuggy. We literally seen Huggy Wuggy and Cartoon Cat at the same time, guys.
Şuna bakın.
I'm freaking so scared.
Bir dakika, Cartoon Cat'i gördük.
It was just dollars.
Fakat Huggy Wuggy'yi hala göremedik.
Like, I don't have money to go get another one.
Bakalım onu da görebilecek miyiz?
I do not even see that one anywhere, guys.
Acaba onu şu an mı görecek?
Still here. Oh my god, I need the footage for this video.
Bakın parka doğru geliyor.
Oh my god, where the hell is my freaking drone?
O ne lan? Yerde mavi bir şey görür gibi oldum ha.
Yo, we literally saw freaking Huggy Wuggy and Cartoon Cat at this
Halüsinasyon geçiriyorum lan ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve yanda çıkan videoyu mutlaka izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.